Acizi kul. Selamun aleyküm efendim. Hizmetin kıymetini nasıl bilmeliyiz ki elimizden alınmasın? Uçak biletinin kıymetini nasıl biliriz? Sonradan ya ben geciktim hele biraz durdurun falan diyebilir misin? Geceden belki gecenin tamamında üç dört defa uyanırsın acaba saati kaçırttım mı diye. Öyle mi? Ehemmiyet veriyor çünkü. Uçağı kaçırmamaya ehemmiyet veriyor. Onun için uçak saatini kaçırmamak için icabında uyumuyor. Risale-i Nur'a bu, en az bu kadar ehemmiyet vermek lazım. Yani bileti iptal olmak durumu kadar Risale-i Nur'a ciddiyetle, ehemmiyetle bakmak lazım geliyor. Risale-i Nur'la ilgili bir hizmet varsa, bütün hizmetlerin fevkinde o işe bakmak lazım geliyor. Anlamaya, okumaya, anlamaya ve tatbik etmeye gayret etmek lazım geliyor. Şimdi nasıl elimizden kaçar? Risale-i Nur'da diyor, kadının siperi ve kalası çarşafıdır. Öyle mi? Üstad Hazretleri, haşa bin defa tenzih ederek söylüyorum, mantoyla çarşafı ayırt etmeyecek kadar kelimelere zayıf mıydı kelife, kelime noktasında? otuz bin kelimeyle yazılmış Risale-i Nur. otuz bin. Siperi ve kalası çarşafıdır. Şimdi ciddiyetle nasıl yaparız? Çarşaf giyersin. Çarşaf giyersin. Bu yirminci söz, yirminci lemanın başında hamiyeti aliyeyi fe, e, hamiyetli insanları ağlattıracak ham, e, hadise-i azimeden bahsediyor yirminci lemanın başında. Aynısını söyleyemedim. Yani hamiyet ehlini ağlattıracak bir vaziyet. Bizim bazı arkadaşlar orada ağlama şekli yapıyorlardı. Hamiyet ehliyiz biz. Üstad hamiyet ehli ağlar buna diyor. Ağlama şekli yapıyorlardı. Ciddi ha ciddi. Meselede ciddi. Risale-i Nur ciddi bir meseledir.
Risale-i Nur'u kendi kafasını tevil etmek, bilmem ne etmek. Üstad Hazretleri sünnet seniye itiba edin diyor. Öyle mi? Yeri geldiği zaman dümbükleşin demiyor. Zümbük zündük olmayın, olun demiyor yani. Bilmem kime ders anlatacağım diye her tarafınızı açın, kaba yerlerinizi gösterin demiyor yani. Sünnet seniye uyun diyor. Öyle mi? İcabında yerine göre şuranızı açın, buranızı açın demiyor. Biz verilen emri yapmakla mükellefiz. Sünnet seniyeye uyunuz. O kadar. Şöyle olur, böyle olur, öbürü olur. Bu üstadın bileceği bir şeydi, bizim değil. Bize verilen emir budur. Sen hiç yazın kış elbisesi giyen askere insanların güldüğünü gördün mü? Kışın yaz elbisesi giyen asker itiraz edebilir mi? Komutan emir vermiş, bu elbiseyi giyeceksin. Bu kadar. Tam çamurun içerisinde yat, yat. Kuru yer arayamasın. Askerlik, emre itaat, ciddiyet. Bunlar işte ciddiyet gösterir. Kendi kendine tevil etmek, kendi kendine tefsir etmek. Aslında bu böyle ama böyle demek istiyor. Şöyle ama şöyle demek istiyor. İşte öbürlerinin dediği gibi meşrutiyetü meşruayı demokrasi olarak tefsir ediyor. Allah'tan korkmuyor. Vicdanı sızlamıyor. Bunu yapan cehlinden yapmıyor, kastından yapıyor. O alttaki çocuklara bir şey demiyorum. Onlar bilmiyorlar o işi. Allah'tan korkmuyor, Allah'tan korkmuyor. Baştaki bir halifenin olduğu bir idareyle baştaki Ahmet Sezer'in olduğu idareyi bir tutuyor. Meşrutiyet meşruayla demokrasiyi bir tutuyor. Kasten yapıyor bunu. Kasten yapıyor. E Risale-i Nur bunun neresine açılsın? Durmaz elinde. Onun için insanı Allah karga etmeye. Allah insanı karga etmeye. İlla gider bir pislik bulur, burnunu sokacak. Kabiliyeti karga oldu mu illa bir pislik bulur, gagasını ona sokar, karıştırır. Birisi iki yüz otuz ayetin Kur'an'dan çıkarılması lazım diyor. Onun peşine düşüyor. Üstelik ona Mehdi de diyor. Bunu bilerek adam ne, ne olur yahu? Bunu bilerek yapan adam ne olur?
Hulasa, Risale-i Nur'da bir şey yazıyorsa felsefecilik yapmadan ne diyorsa onu yapmak lazım gelir. Gücü yetiyor mu? Elbette yetmiyor. Hangisine gücümüz yetiyor? Ama kabul ediyoruz. Yapılması lazım gelir diyoruz yani. Kabul ediyoruz. Topyekün bir teslimiyet. Ama yapabildiğimiz var, yapamadığımız var. Neden? Elimizden gelmiyor, yapamıyoruz. Tamam. Ama onu tefsir etmek, tabir etmek, tevil etmek, felsefecilik yapmak. Allah insanın elinden Risale-i Nur'u alır. Evet. Buyurun Ahmet Bey.